Ve ortaya çıkan sonuçlar için üzülebilirsin. Bunlar normal çünkü hepimiz insanız. Ama yavaşlayamazsın. Bak tekrar ediyorum. Ortaya çıkan sonuçlar için üzülebilirsin ama yavaşlayamazsın. Çünkü bizler mücadelemize başlarken, her sabah kalktığımızda, mücadelemize devam ederken sonuçlardan bağımsız sadece süreçlere odaklanacağımızdan bahsediyoruz. Çünkü neden biliyor musun? Sen her şeyi yapabilirsin ama bir kişi senin bütün yaptığın işlerin sonucunu değiştirebilir. Bu kişi patronun olabilir, müdürün olabilir, öğretmenin olabilir. Annen, baban, eşin, kız arkadaşın, erkek arkadaşın, çocuğun olabilir. Bu hastalık kaynaklı olabilir. Ülkedeki kriz kaynaklı olabilir. Görüyorsunuz jeopolitik riskler var. Ortalarda savaş var bu coğrafyada.